Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram beğeni hilesiyle karşınızdayım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alttan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım. Beğenilerimizi bu posta göndereceğiz. Gördüğünüz gibi 32 beğeni var. Yenileyelim bir daha. Bir dakika, internet çekmiyor. Evet, gördüğünüz gibi burada 32 beğeni yazıyor zaten. Peki bu beğenileri nasıl göndereceğiz, hemen göstermeye başlıyorum. Sağ üstteki 3 noktaya tıklıyoruz. Bağlantıyı kopyalıyoruz. Açıklama bıraktığım siteye giriyoruz. Ben fake hesabına giriş yaptım gördüğünüz gibi. Kendi hesabımıza giriş yapmayın, çalınır. O yüzden ben fake hesapla giriş yapıyorum. Kusura bakmayın, internet biraz yavaş. Zaten video çekiyor. Fake hesabım bu. Ben giriş yaptım. Hemen şu beğenileri gösterelim. %100 çalışıyor yani hepsi. Buradan beğeni gönder diyelim. 120 kredi varmış zaten. Biraz önce kopyaladığımız bağlantıyı buraya yapıştırıyoruz hemen. Gönderiyi bul diyelim. Evet, gördüğünüz gibi 32 beğeni diyor. Şimdi 10 tane beğeni göndermeye başlayalım. Ben önceden de denedim zaten, hemen gelmiyor. Bir dakika falan geçmesi lazım. Ondan sonra zaten beğeniler gelmeye başlıyor. Üstte de bildirimde gözüküyorsunuz zaten. Bu arada şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane geldi. Evet, 33 oldu. Bir daha siteye tekrardan bakalım. Evet, bir tane göndermiş. İnternet biraz yavaş olduğu için geç çekiyor. Ondan da geç. Evet, iki tane daha gönderdi. Gördüğünüz gibi %100 çalışıyor hepsi. Böyle arada Türk falan da gönderiyor beğeni.
Evet. Yukarıdan bildirimler geliyor zaten. Evet, 10 taneyi göndermiş. Son bir tane kaldı. Buradan yenileyelim. Gördüğünüz gibi beğenilerimiz çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alttan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.